Tüm gençlere merhaba, Onur Kemal Koç ben. Kariyer, kültürel ve kişisel gelişimleriniz adına içerikler paylaşmaya devam ediyorum. Bugünkü videom Plaza Dili Sözlüğü serimizin 10. videosu olacak. Peki abi neden bahçedeyiz de plazada değiliz, plaza dilini konuşuyorsak derseniz, bugünkü plaza dili terimimiz bu bahçeden gelme, bakın gördüğünüz kolay ulaşılabilen meyveler anlamında low-hanging fruit kullanılıyor. Low-hanging fruit'u tabii ki de iş hayatında meyve toplamak için kullanmıyoruz. Daha fazla herhangi bir hedefte bize hızlı yardımcı olacak ve görece daha kolay olan şeyleri, kurumları, müşterileri, olayları anlatmak adına bunları kolay olduğunu, bunların aslında çocuk oyuncağı olduğunu göstermek ve hızlıca yapmamız gerektiğini anlatmak adına low-hanging fruit diyorlar. Yani bak zorlanmıyorsun, ağaca çıkmana gerek yok. Bakın bu vişneleri toplamak için ağaca çıkmaya gerek var değil mi? Ama bu erikleri hemen hızlıca toplamak adına ağaca çıkmaya gerek yok. Böyle uzanıp hemen alabiliyoruz. Buradan <laughs> şekilde şemalli görünce daha hoşunuza gitsin diye böyle bir anlatım yapıyorum. Şimdi low hanging fruit'u şöyle düşünebilirsiniz. İlk 90 günde hemen sizden hızlıca bir işe girdiniz ve hızlıca sizden sonuç bekliyorlar. O zaman bu low hanging fruit'larınızı tespit edip hemen hızlıca sonuç getirebilirsiniz. Hızlı sonuç getirdiğinizi gösterebilirsiniz. Fakat şunu unutmamak lazım. Low hanging fruit'lar gelip geçicidir. Bakın bu ağacı ben hemen hızlıca toplarım bugün. Şimdi ilk gün hemen 1 kilo 2 kilo buradan erik yerim. Ama bu yarın bu aynı eforla aynı zamanda erik yiyebileceğimi gösterir mi? Göstermez. Neden? Çünkü onlar kolaydı. Low hanging fruit'tu. Benim o sırada bu vişne gibi zorlu hedefleri nasıl yapacağımı düşünmem lazım, tasarlamam lazım. Yoksa hızlıca bunları tüketir. Sonra ne yaparız? Meyve yiyemeyiz, aç kalırız. Bazen de low hanging fruit'lar bakın böyle gözükür. El hizasında değil mi? Ama bak bunlar olmamış. Olmadıysa onları toplamak hiçbir işe şu an için yaramaz değil mi? Bunlar daha kayısı olacak. Ondan sonra toplayacağız. Yani low hanging fruit'u karıştırmayalım. Bazen de bir şeyi satmak size çok kolaymış gibi gözükür o müşteriye ama satınca çok daha büyük bir geliri elde etmeden ne yapmış? Vazgeçmiş olursunuz. Kısa vadede ben orada hemen meyve yiyeceğim derken kayısı olmadan alıp zarar veririm gibi de düşünebilirsiniz. Yine bazı hedefleri yaparken uzun vadeli de düşünmek gerekiyor. Nasıl stratejiler yapmak gerekiyor? Ben mesela bakın buraya <laughs> ne yapmışım? Bunları toplamak adına bu dalları, bu vişnelerin, bu neden vişneler yok? Ben buraya sandalyeye çıkıp bu arkadaş yardımıyla toplamışım. Ama şimdi bir strateji yapmamız gerekiyor. Çünkü bu vişneler bakın kuşlar yiyor bunları, çürüyüp gidiyor. Onun için low hanging fruit'ları topladık ama geriye kalıyor. Şimdi sistemli bir şekilde diğerlerini toplamak, komşulardan bari merdiven isteyeyim gibi düşünebilirsiniz. Umarım bu anlatım hoşunuza gitmiştir. Şimdi sizin bir girişiminiz var diyelim ve girişiminizde hemen bir kayıt formu bıraktınız web sitenize. Geldi. Onlar size Doldurdu ve ilk müşterileriniz olabilir. İşte onlar low hanging fruit gibi gözükebilir. Ya da dediğim gibi siz bir satış rolüne geçtiğiniz zaman, satışta da çok kullanılır bu. Hemen hızlıca satabildiğiniz, aranızın çok iyi olduğu, daha önceden tanıdığınız müşteriler sizin için low hanging fruit'lar olabilir. Ya da halihazırda diyelim her müşteriden 100 bin dolar alma hedefiniz var ve bu sizin kotanıza yazacak ama şu an 90 bin dolar ödeyen müşteriler var. Bir de 20 bin dolar ödeyen müşteriler var. Şimdi 90 bin dolara 10 bin satmak daha kolay değil mi? Diğerine 80 bin satmaktan. Onun için onlar low hanging fruit'lar gibi gözükebilir ama onları bitirdikten sonra 20 bin dolarlığa ne satıp 100 bin dolar mertebesine getirmeniz lazım. Onu da kurgulamanız lazım. Low hanging fruit'lar sizi yanıltmasın çünkü bunlar kolay gözükür ama çabuk biterler. Bir de bazen çok erişiminize yakın olanlar da low hanging fruit'lar olmayabilir, <laughs> olmamış meyveler olur. Onun için bazen de öyle kolay gözükene atlayıp sistem kurmadan sonrasını düşünmezseniz aç kalırsınız ya da önden toplayıp bunları böyle olmamış şekilde yersiniz. Kolaya kaçmamak lazım. Her zaman sistemli, programlı hareket etmek lazım. Mülakatlarda da kullanabilirsiniz bu low hanging fruit'u. Herhangi bir plazada zaten çalışırsanız büyük ihtimal bu kavramın kullanıldığını göreceksiniz. Umarım bu anlatım hoşunuza gitmiştir. Daha gösterdim size. Hem kavramı anlattım hem de iş hayatından örnekler verdim. Bir sorunuz varsa mutlaka bana iletebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.